Bugün Bolu Göynük ilçesi Hacı Mahmutlar Köyü'ndeyiz. Burada güzel bir kardeşimiz var. Hem fındık üreticisi hem ceviz üreticisi. Bu yörede de yeni ürünleri deniyor. Onun fındık bahçesindeyiz. Rıdvan Çadır. Rıdvan Bey kendisinden hem tanıtsın kendisini hem de burada bir sohbet gerçekleştirelim istedik. Buyurun Rıdvan Bey, kısaca tanıyalım sizi.
Kısaca hocam, Göynük ilçesi Hacı Mahmut Köyü, Rıdvan Çadır. Fındık işiyle uğraşıyoruz. Aynı zamanda kümesimiz var. Fındık arasında böyle ara bahçeleri
Ekip biçiyorsun.
ayçiçeği ekip biçiyoruz. Bu şekilde. Hocamın sayesinde de 2019'da tek gövde ağaç sistemine geçtik. Yeni bahçeler kuruyoruz böyle.
Şimdi Rıdvan Bey tabii burada Corylus colurna Bolu fındığı tam da yöresindeyiz. Tek gövdeli fındık yetiştiriciliğini burada yaymaya çalıştık Bolu'da. Dolayısıyla önder çiftçilerimizden birisi de Rıdvan Bey. Rıdvan Bey'e 2017'de 18'de Bolu Orman Fidanlığı'ndan Corylus colurna çörlerini temin ettirdik. Sağ olsun o da tamam dedi ve bu yörede ilk aşılı fındıkları kendisi üretti ve kendi ürettiği fındık fidanlarından işte altı Corylus colurna, üzeri de bizim çeşitlerimiz. Avelana'nın çeşitleri gayet de sağlıklı görünüyorlar. Fındığa artık meyveye yatmış durumda. Sizin bu önderliğinizle bu yörede ne kadar bahçe kuruldu? Tahminen ne kadar alan fındıkçılığa dönüştürüldü? Fındık alanı.
Şu an için 3 arkadaşız hocam biz. Bir arkadaşımız 618 tane falan dikti.
Maşallah.
Bir arkadaşımız da işte bir 500 küsür dikti.
Çok güzel.
Yani benim burada da 319, 250 daha işte bu kadar var.
Çok güzel.
Daha da dikeceğiz yani.
İnşallah.
Ama cevizden yeterli şeyi alamadık biz. Cevizin arasına tekrar bunlardan dikmeyi düşünüyoruz tek gövde ağaç olarak.
Yani bu ilkbahar soğuklarından ceviz daha fazla bu Göynük Hacı Mahmutlar'da etkileniyor değil mi?
Evet. Evet hocam, çok aşırı etkileniyor.
Fındıklarda durum nasıl?
Fındıklarda da etkilenme oluyor ama bu delise var, çakıldak dediğimiz fındık yine nispeten emeğimizin karşılığını veriyor bize.
Evet.
Yansıdı.
Bu tabii tek gövdeli fındık ağaç şeklinde büyüyecek. Burada aslında bir makinalı tarım, endüstri ürünü de burada geçirilmiş olacak.
Evet.
Bunun da altyapısı bu şekilde oluşuyor inşallah. İşte Rıdvan Bey burada fındık bahçesinde ara ziraat olarak ayçiçeği de yetiştirmiş bu sene.
Gayet ikili ürün. Ayçiçekler de çok sağlıklı. Bu yağlık ayçiçeği mi çekirdek?
Bu eğlenceli hocam.
Evet, çerezlik.
Yağlık olduğu için yağlığın arasında bir çerçeve girmiyor. Onu hasat etmesi zor olur diye eğlenceli geçti.
Evet.
O da el makinesiyle oluyor zaten hasatı.
Çekirdek el makinesi tamam. Peki. Sizi tebrik ediyoruz.
Rica ederim hocam. Sizin sayenizde.
Siz olmasanız tabii projelerimizi hayata geçiremezdik. Bizim teorik çalışmalarımızı siz uygulamaya geçirdiniz. Sizleri tebrik ediyoruz. İnşallah bu Beydere'de bütün Türkiye satına yayılacak bu tek gövdeli fındık yetiştiriciliği.
İnşallah hocam. İnşallah herkes, yani her üretici fındık, bir kere fındık üreticisi yani bu tek gövdeye geçmesi lazım hocam.
Peki. Evet. Işkın alınmıyor. Siz
Işkın yok. Sadece yani belirli bir şekil budaması yapıyorsun. Devam ediyorsun işte hocam. Siz biliyorsunuz.
ağaç formuna geldikten sonra zaten budamaya da gerek yok.
Yani ona da gerek yok. Aynen.
Artık dibinden fındığı makineye topla.
Tabii.
Gübreyi, suyu ver.
Aynen hocam.
Peki su dedik. Bu Corylus avellana'ya göre, bu bizim çalı formundaki fındıklara göre bunlar bu Bolu fındığı anacı fidanlarını artık bunlar ağaç olmuş diyebiliriz. Su talepleri nasıl? Sulama isteği nasıl? Avelana'ya göre bu Corylus colurnalar.
Hocam Avelana'ya göre Corylus colurnaların ilk sene belki tutturmak için fidanı su isteyebilir ama ondan sonra su ihtiyacı hiç yok gibi bir şey. Ben bunlara geçen sene bir sefer su verebildim. O da 2 saat yani verdiğim su. Bu sene hiç sulamadım.
Bunlar tabii kazık köklü olduğu için, Corylus colurnalar kazık köklü olduğu için sanırım 1-2 senede kök sistemi oluşuyor, derinlere iniyor.
Evet. Hı hı. Aynen.
Kış yağmurlarından toprakta stoklanan suları rahatlıkla kullanıyorlar yaz aylarında.
Aynen hocam. Bak şu anda mesela hiç şey yok.
Ve çok sağlıklı.
Yani suya bir ihtiyaç görünmüyor da.
Şu an yok. Görünmüyor. Çok sağlıklı.
34-35 derece sıcak olmasına rağmen şu anda yaprakta falan hiçbir esneme yok.
Yok. Evet. Peki. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Kolay gelsin size.
Sağ olun sizin de.
Bol kazançlar.
Amin. Cümlemize inşallah hocam.
Sağ olun. Teşekkür. Sağ olasınız.